Bir Müslüman Peter Henlein'in icat ettiği saate bakarak namaz vaktinin geldiğini anladı. Carl Benz'in icat ettiği arabayla camiye gitti. Camiye ulaştı ve marka ayakkabılarını çıkardı. Edwin Ruud'un icat ettiği su ısıtıcısı ile sıcak suyla abdestini aldı. Edison'un icat ettiği elektriğin yardımıyla Edison veya Tesla'nın icat ettiği lambayı yaktı. Emil Berliner'in icat ettiği mikrofonla ezan okundu. Johann Philipp Reis'in icat ettiği hoparlör ile ezan sesinin Müslümanlara ulaşmasını sağladı. Müslüman dua etmek için ellerini göğe kaldırdı ve şöyle dedi: Ey Rabbim, kafirleri ve Müslüman olmayanları helak et ve Müslümanları onlara hakim kıl.
Bu adama iki mantıkla cevap verebiliriz. Birincisi kendi mantığı yani ateist mantıkla. İkincisi ise sağlıklı beşer mantığıyla. Kendi mantığına göre İslam karşıtı bir ateist, robotiğin babası sayılan Bediüzzaman Cezeri'nin icat ettiği ve motor hareketini krank mili bağlantı sistemine borçlu olduğu arabasına biner ve arabasının benzininin bittiğini fark eder. Bir benzin istasyonuna gider ve aracının deposunu Cabir bin Hayyan'ın damıtma işlemi keşfinden ve Muhammed bin Zekeriya Razi'nin gaz yağı buluşundan sonra Müslüman kimyagerler tarafından üretilen benzinle doldurur. Daha sonra dünya optik biliminin babası İbni Heysem'in icatlarına borçlu olduğu merceklerden faydalanmak için göz kliniğine gider. Ardından ödeme yapmak için banka kartını okuyucuya yerleştirir ve dünyanın kriptografi babası olarak bilinen Ebu Yusuf el-Kindi'nin frekans analizi yöntemine dayanan bir kod sistemini kullanarak kart şifresini girer. Daha sonra eve döner. Alarm sesiyle birlikte Müslüman bilim adamı Profesör Racit Yazami'nin icat ettiği cep telefonunun şarj edilebilir pilinin bitmek üzere olduğunu fark eder. Cep telefonunu şarja takıp duş almaya gider. Banyoda Muhammed bin Zekeriya Razi'nin hazırlama formüllerini yazdığı sabun ve Hintli Müslüman Sakedin Muhammed'in Avrupa'ya tanıttığı şampuanla yıkanır. Daha sonra cep telefonunu alıp Wi-Fi ile internete bağlanır ki bu da çağdaş Müslüman bilim adamı Doktor Hatem Zeglun'un çabalarıyla mümkün olmuştur. Tamamen Harezmi'nin algoritmasına borçlu olduğu dizüstü bilgisayarını da İslam hakikatinin ışığına karşı bir metin yazmak için kullanır. Ardından İbn Heysem'in icatları ve optik bilimindeki başarıları sonucu ortaya çıkan videoyu kaydetmek için cep telefonunun kamerasını açar ve İslam'ın kötü olduğunu, dikkatli olunması gerektiğini haykırır. Ancak şimdi sağlam bir mantıkla cevap verelim. Bilim ve din farklı kategorilerdir. İslam dininin bilimle hiçbir çatışması olmadığı gibi ilim peşinde koşmayı o kadar tavsiye etmiştir ki tarihe böyle altın bir medeniyet kaydedilmiştir. Bir Müslüman bir şey icat ederse bu buluş yalnızca Müslümanlara ait değildir. Bilakis tüm insanlığa aittir. Cabir bin Hayyan'ın sayısız keşifleri kimyayı hiçbir zaman İslam dünyasına özgü kılmadı. Cebir ve trigonometri, Harezmi ve Betani'nin getirdiği yenilikler arasında yer alıyor. Ancak bunların Müslümanlara özel olduğunu kimse savunmadı. Eğer bir gayrimüslim de bir bilimsel başarı elde ederse elbette ki o ürün tüm insanlığın kullanımına açılacaktır. Ancak bilimsel ilerleme muhakkak o dinin veya mucidin düşüncesinin doğruluğunun bir kanıtı değildir. Çünkü bilimle dinin alanları farklıdır. İster doğulu ister batılı herhangi bir insan tarafından keşfedilmiş olan bilimsel buluşlar aslında doğanın sırlarının açığa çıkmasıdır. Aynı ırk veya inançtan olsa da olmasa da her kaşif, insanlık dünyasından veya geçmiş nesilden kalan bilgilere dayanarak bir adım atar. Elbette şunu da söylemeliyim ki Avrupa'nın icat ve keşiflerinin çoğu İslam medeniyetinin araştırma ve incelemelerin bir kazanımı olarak ortaya çıkmıştır. Eğer Müslüman bilim adamları ve onların keşiflerinden bahsetmek istersem bu videoya sığmaz. Ayrıca bu adamın videonun sonunda bir Müslümanın gayrimüslimleri ve kafirleri yok etmek için dua ettiğini söyleyen varsayımı tamamen yanlıştır ve bilgisizliğinden veya İslam'a karşı olan nefretinden kaynaklanmaktadır. Biz Müslümanlar gayrimüslimlerin ve kafirlerin yok edilmesi için dua etmiyoruz. Aksine onların hidayeti için dua ediyoruz. Ama kesinlikle zalimlerin ve İslam düşmanlarının helak olması için dua ediyoruz. Mazlumlar ve adalet arayanlar için de Yüce Allah'tan yardım diliyoruz.